Pankreas kanserlerinde kemoterapi ve radyoterapi tedavi yöntemi olarak kullanabilmektedir. İki şekilde kullanabilmektedir. Ya kemoterapi ve radyoterapi, daha önce de belirttiğim gibi tümör çok büyükse bunu küçültmek için ameliyat öncesi yani neoadjuvan kemoterapi ve radyoterapi olarak kullanılabilmektedir. Ya da tümör evre 1 ve evre 2'de ise tümörü çıkardıktan sonra adjuvan yani ek olarak yine kemoterapi ve veya radyoterapi uygulamaları yapılabilmektedir. Zaten bu tür kanserlerde biz radyasyon onkoloğu, medikal onkolog, gastroenterolog, diyetisyen, radyoterapistlerle ve radyologlarla bir araya gelip bir tümör konseyi oluşturmakta ve her hastaya uygun, ona uygun bir tedavi modelini konseylerimizde planlamaktayız. Doğrusu da budur.